Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün e, yeni bir yazıyla karşınızdayım. Yazı Kasım bin dokuz yüz seksen iki, yani Sızıntı'nın bin dokuz yüz seksen iki yılında Kasım ayında e, kaleme alınan kırk altıncı sayısı. Başlığı ise Tufeylî başlığını taşıyor. E, yazı yine böyle somut e, olaylardan, kişilerden hareketle soyut bazı meseleleri açıkladı. Dolayısıyla her daim yeniden anlaşılabilecek, her daim yeniden yorumlanabilecek e, yazılardan birisi diyebiliriz. Ee, şöyle başlıyor yazı. Tufeylî başkalarının sırtından geçinen, onlara dayanarak hayatını sürdüren bir parazit, gözü hep elin alemin kapısında bir asalaktır. O her gürültüyü bir düğün, her kaynaşmayı bir ziyafet zannedecek kadar hazım sisteminin altında kalmış bir iradesizdir. Bu itibarla kendisine gösterilen her tebessümü bir davet mukaddimesi, her kaşıntıyı bir sadaka verme hamlesi sayarak daima ümitlenir ve hep yutkunur durur. Dikkat ettiyseniz ilk paragrafta hani Tufeylî'yi tanımlamaya başlıyor. Daha çok böyle parazit ve asalak, yani kendi bir şey üretmeyen ama başkalarının ürettiği değerlere bağımlı olarak yaşayan, her, e, e, çevresinde cereyan eden hadiselerden nasıl, e, beslenirim, nasıl nemalanırım diye bakan bir, e, karakter. Sonra diyor ki Tufeylînin böylesi mide ve bağırsaklarının esiri bir sefil ve zavallı bir parazittir ki hep kendi iradesine kement atar, hep kendi ruhunu sefilleştirir, hep kendine zarar verir. Onun başkalarının nazarındaki sevimsizliği katı görülse bile bütün bütün zararlı olduğunu iddia etmek oldukça zordur. Vaka zararlı dahi olsa çevrenin ona karşı sürekli nefret ve teyakkuzu Tufeylînin başkaları tarafından taklit edilmesine mani olacağı gibi kısmen dahi olsa onun tufeyliliğini de engelleyecektir. Burada Tufeylînin yani zavallılığı, sefilliği, bir şey üretmiyor olması, başka şeylerden geçinmesi, başka başkalarının emeklerinden istifade etmeye kendine odaklanması. Buna rağmen ona böyle bir, e, sef-, yani sefil bir yaklayıştan ötürü toplumda taklit edilmesini önleyen bir pozitif bir taraf buluyor. Ama asıl gelmek istediği mesele fikren tufeyli olanlara, yani fikren parazit olanlara, kendi değer ve fikir üretmeyip başka fikirlerin, başkalarının fikirlerinden istifade edenler. Onu da şöyle anlatıyor. Ya fikren tufeyliler, ya fikren tufeyli çocuk düşünceliler, onlar, onlar için de aynı şeyleri düşünebilir miyiz? Kendini bulamamış, benlik sırlarına erememiş, işi hep taklit bu türlü sef-, sefil tufeyliler için. Onlar için de aynı şeyleri söyleyebilir miyiz? Yani zararlı değildir diyebilir miyiz? Evet, bu melanetler, bu melanetlerin elinde yığınlar daima perişan, düşünceler de karma karışık olmuştur. Dün bir toteme dilbeste, bugün bir başkasına, yarın hangi puta destan tutacakları belli olmayan bu ham ruhların arkasında kitleler tamamen şaşkın, millet de derbeder olup bitmiştir.
Evet, ee, özellikle bu liderlik noktasında olmalarından daha e, yani Tufeylînin topluma etkisi çok büyük olur diyor. Çünkü bu kişilerin elinde toplum daima perişan, yığınlar daima perişan, düşünceler ise karma karışık olur. Dün bir başka putlaştırmaya, yarın bir başka puta destan tutacaklar. Kitleler daima şaşkın, millet de derbeder olur gider diyor. Devamında şöyle diyor. Bunların ne canlı bir düşünceleri, ne de istikbal vaat eden bir planları, ne de istikrarlı bir halleri vardır. Hele değişen şartlar karşısında öze sadakati koruyarak hadiselerin eksantriğinden istifade ile aksiyoncu olmak bunlardan fersah fersah uzaktır. Yine Tufeylilerin bir özelliği, bunların kendine ait canlı bir düşüncesi yoktur. Yani bir aksiyon planları yoktur. İstikbal vaat eden, gelecek vaat eden bir planlarından da bahsedilmez. Yani böyle oturup bunu yapacağım, şunu yapacağım, bu şekilde toplumu ayağa kaldıracağım demezler. İstikrarlı bir şekilde takip ettikleri bir şey de yoktur. E, ayrıca kendi özlerine sadık kalarak hadiselerin ortaya çıkardığı mevzulardan da orijinal bir şekilde değerlendirmeyi bilmezler. Peki nasıl insanlardır? Kusura bakmayın, bir bahar alerjisi var. Zaten mevsimlik düşünceleriyle neyi ve kimi tutacaklarını önceden kestirmek de adeta imkan haricidir. Bugün yahşi çektiklerine, yani bugün güzel dediklerine bir müddet sonra lanet okumaları gayet tabii ve olağan şeylerdendir. Yani dün bir bakarsınız övüyordur, yarın bir bakarsınız hakkında olmadık şeyler söylüyordur. Dün yerin dibine batırdıklarını bugün bir ulu hakan gibi şişirip göklere çıkarmaları da nadir ve olan vakalardan. Nadir olan vakalardan değildir. Yani dün yerin dibine batırdıklarını bugün bir kurtarıcı gibi görmeleri de sık sık olan bir şey. E, bu itibarla onların ne tutup birisini semavi hüviyetler bahşederek melekleştirmelerine ne de binbir lanetleyip gayyalara savurmalarına katiyen itimat edilmemelidir. Yani Tufeylilerin bir kişi hakkındaki o anki görüşlerine ister melekleştirsinler ister şeytanlaştırsan ona itimat edilmemelidir. Kendi kanaatinizi kendiniz yapmalısınız. Yani Tufeylilerin peşine gitmemelisiniz diyor. Fikren parazit olanların, kendi değer üretmeyenlerin peşine gitmemelisiniz. Evet, ne onların omuzlarında yükselenler emin olup övülmeli. Bu manada hani övgüye mazhar olan, e, onlar tarafından övülenler de e, bundan gurur duymamalı. Ne de tard ettikleri ümitsizliğe düşüp mahzun olmalıdır. Zira hiçbir irade eseri görmeyen bu akılsız namertler her gün ayrı bir meselenin havarisi kesilip ayrı bir name tuttura geldiklerinden bugün verdiklerini ya bugün yerdiklerini, bugün yere gömdüklerini, bugün kötülediklerini yarın övmeyeceklerine, övdüklerini de yarın yermeyeceklerine dair herhangi bir şey söylemek adeta imkansızdır. Yani bu Tufeylilerin bakış açılarına bakıp da insanlar hakkında karar vermemek lazım.
Bugün övdüklerini bir bakarsınız, yarın anlaşma gereği e, yüceltirler. Dün yücelttiklerini bugün sövebilirler. Bir bakarsın onlar bir hizip veya bir grubun en hararetli dellalı kesilmişlerdir ve o hususta müsamahasız ve merhametsiz ve insafsızdırlar. İstediklerini cennetlere kor dilşad, istediklerini gayyaya atar, naşad ederler. Bir de bakarsın o güne kadar kavgasını verdikleri yüce ideallerin en amansız hasmı düşmanı kesilmişlerdir. Yıllarca uğruna can siperhane mücadele verdikleri şeyleri bir hamlede yerle bir eder ve değişik şeylere destan tutmaya başlarlar. Yani bu Tufeyliler hani genelde bir grubun içerisindeki en hararetli dellalı hizibi olarak görürsünüz. Çok müsamahasız, çok merhametsiz ve çok insafsızdırlar. İstediklerini cennete korlar, istediklerini gayyalara atarlar. Bir, bir bakarsın o güne kadar kavgasını verdikleri şeyleri en amansız düşmanı kesilirler. Yıllarca mücadele ettikleri şeyleri bir gecede yok etmeye kalkarlar. Değişik şeylere destan tutmaya başlarlar. Bir bakarsın, burası da ilginç, devairi devlette yer kapma, kelepire koşma onlar için mukaddeslerden mukaddes bir cihad olmuştur. Yani devlette makam edinme, devlette yer kapma meselesi onlar için mukaddes bir cihat, hatta mukaddes bir cihattan da daha önemli bir cihat olmuştur. Veya kelepire koşma, uygun arazi ev bulma, kelepir mal bulup satma meselesi onlar için mukaddeslerden mukaddes bir cihat olur. Bir bakarsın da vatan bu millet ve hiz, şey bir, bir de bakarsın bu vatan ve millete hizmet etmek onların nama, nazarında küfür ve ilhad olur. Yani toplum faydasına bir şeyler yapmayı küfür ve ilhad saymaya başlarlar. Bazen sarıya el pençe divan durup turuncuyu alkışlamak ne yüksek bir gaye, bazen ıspanak rengini selamlayıp mora gamze çakmak biricik mefküre onlar için çok belli olmaz. Bazen sarıya, bazen turuncuya, bazen mora, bazen yeşile değişik şeylere selam çakarlar. Buradan buraya kadar Tufeyli leadership, yani Tufeylilerin lider olduğu toplumların etkisi üzerine konuştu. Şimdi biraz da takipçileri üzerine bazı uyarılar yapacak. Ah akılsız mukallit, yaramaz aptal. Burada tabii biraz da böyle şahsileştirme var. bin dokuz yüz seksen iki yılı itibariyle bilmiyorum okurlarımız katılır mı ama sanki biraz o dönem bu, bu tarz hani her yöne eğilim gösteren politikaların sahibi olarak Turgut Özal ve benzeri gibileri ele alıp onu soyutlaştırıp Tufeyli mantığını anlatır gibi gözüküyor. Ama başka şeylerde başka e, yani bu tanıma uyan başka şeyleri de bulabilirsiniz. Ben e, yapay zekaya sor, sorduğum zaman mesela Mustafa Kemal Atatürk'ü de böyle tanımlıyor ama o dönem içerisinde Şu paragrafta biraz daha güncel bir mevzudan veya cemaat içerisinde bir mevzudan bahsettiğini anlayabiliriz. Diyor ki ah akılsız mukallit, akılsız taklitçi ve yaramaz aptal. Sen daha ne zamana kadar tufeylilik yapıp, taklitçilik, parazitlik yapıp başkalarının ak dediğine ak, kara dediğine kara diyeceksin. Yani kendin için düşünmeyeceksin, başkalarını takip edeceksin. Bu manada tabii o döneme değiyor deyince şimdi dinleyici şey olarak düşünmesin. Bugün için de düşünebilirsiniz. Ne zamana kadar kendiniz neyin ak neyin kara olduğuna karar vereceksiniz de başkalarına göre hareket edeceksiniz yani. Yıllar var ki hep sen başkalarının tezgahlayıp sahneye sürdüğü oyunlarla meşgul olup onların türkülerinde kendi dünyana ait nameleri araştırıyor, özüne ve saffet-i asliyene yüzde yüz yabancı bir sürü ecinli düşüncesiyle uğraşıp ömür tüketiyorsun. Başkalarının sahneleyip önüne koyduğu e, nameleri kendi dünyama ait şey yapmaya çalışıyorsun, telif etmeye, anlamaya çalışıyorsun. Seni tutup ulvileştirecek, yüceltecek, faziletlerin kol gezdiği iklimlere yükseleceğine, e, yani doğru şeyleri yapıp doğru, yani kendin o yükselme faziletlerinin olduğu iklimlere geleceğine gidip şerlere gömüldün, başkalarının arkasına takıldın. Aradıklarını hiçbir zaman bulamayacağın çorak yerlerde araştırdın. Çölde gül, mez-, mezbelelikte itriyattan bir şey araştırır gibi. Hiç bulamayacağın yerlere bakıyorsun. Kaç defa en aydın, en sünni atmosferini bırakarak yolların en çapraşığı ile en karanlık delizlere yuvarlandın. Az buz bir şey değil. Hani böyle en sünni, en aydın yollardan en çapraşık karanlık delizleri tehdit ettin. Kaç defa Ömerlerden kopup Nazzamların arkasına düştün. Nazzam eski filozoflardan biri. Yavuzları terk edip Şah İsmaillerle hemdem oldun. Söyle Allah aşkına sen benden misin yoksa, yoksa, yoksa şu kızılcabaşlardan mı? Burada bir e, dediğim gibi işte ey akılsız mukallit, ey yaramaz aptal, sen benden misin yoksa e, kızılcabaşlardan mı? O zaman Kızılbaş biraz komünist ve şeylere de tekabül ediyor veya işte Şiilere de tekabül ediyor. Yazının içerisinde öyle bir şey var, yani öyle bir çağrı var. E, e, taklit meselesini vurguluyor yani. Senin siyaset ve idare anlayışın hep başkalarını taklit ve taklitleri alkışlamaktan ibaret kaldı. Kendi düşünce çizginde hasımlarını idare edeceğine, onların binbir fezaat olan icraatlarına hayranlık durup saf yığınları dalaletten dalalete sürükledin. Böyle yaptın çünkü aklını kullanmıyor ve kendi düşüncelerine itimat edemiyor ve kendi şahsiyetinden kuşku içerisindeydin. Böyle yaptın çünkü söflerin sana böyle fısıldıyordu.
Diyor ki senin yönetim anlayışın hep başkalarını taklit ve taklitleri alkışlamaktan ibaret kaldı. Çünkü kendi yani kendince düşmanlarla mücadele edip bir şey yapacağına e, tam tersine e, binbir fezaat olan icraatlarına hayranlık durup, yani düşmanlarının hayranlıklarına itaat, şey durup onlar gibi hareket etmeye başlayıp saf yığınları da peşine sürükledin. Çünkü kendi aklını kullanmıyor, kendi düşüncelerine itimat etmiyor, kendi şahsiyetinden kuşku içerisindesin. Süflör ne fısıldarsa onu söylüyorsun. Tufeylilik biraz da böyle bir şey yani kendi için düşünmeme, parazit. Şimdi eğer sende bir düşünce ve bir irade bulunduğuna inansaydım, bari arkandaki yığınlara acı diyecektim. Heyhat, seni bu kadar oynak, bu kadar yüzer gezer bulduktan sonra bunu demeye dahi cesaret edemiyorum. Çünkü Tufeyli çok oynak ve yüzer gezer olduğu için arkasındakileri de düşünüp onlara acıma duygusunu da kaybetmiş olduğu için hani iradeyi kullanıp arkasındakileri doğru yola iyileştirin, iletmek için bir şey de söylemez, bir şey de yapmaz. Ah o binbir sefalet içerisinde perişan olup giden zavallı yığınlar. Burada toplumun kendisine dönüyor. Binbir böyle tufeylilerin peşinde giden toplumun kendisine dönüyor. Ah o binbir sefalet içerisinde perişan olup giden zavallı yığınlar. Olan hep onlara oldu. Hodgam, yani sadece kendi ile ilgili kaygılanan, bencilce kendini düşünen ve bencil bir kısım rehberlerin, hodgam ve bencil bir kısım rehberlerin hem de kör ve sağır olan rehberlerin, yani kendisi de göremeyen ve duyamayan rehberlerin her gün ayrı bir vadide onlara bir seyir ve tenezzüh vaat etmeleri, her gün ayrı bir yalancı ışıkla onları aldatmaları, bütün bütün o zavallıların zillet ve perişaniyetine sebep, perişaniyetlerine sebep verdi. Dediğim gibi bin dokuz yüz seksen ikide her kim için yazdıysa bile bugün bazen okuyorsunuz bencil ve sadece kendiyle ilgili kaygılanan hodgam ve bencil rehberlerin peşine giden insanlar, o sağır ve kör rehberlerin, yani, yani Kur'an'ın ifadesiyle sağır ve kör, hani hakikate sağır ve kör olan rehberlerin ya şöyle olacak, böyle olacak, her gün ayrı bir vadede şöyle olacağız, şöyle kurtulacağız deyip şey, o, o tarz yalan söylemelerine, yalancı ışıklarla aldatmalarına rağmen arkasından sürüklediği insanları zillet ve perişaniyetlerine sebep veriyor. Evet, bu tuhaf rehberler onları bir gün Batı Pınarlarının başında, bir gün Amerika yakasında. Bir gün Batı, bir gün Amerika, diğer bir, diğer bir gün İran Turan çayırlarına sürükleyip durdular. Yığınlar olup bitenlerden bir şey anlamıyor. Tufeyli kapı kapı düşünce dilenciliğinden usanmıyor. Durmadan mihraptan mihraba koşuyor. Durmadan kıble değiştiriyor. Hem de yalancı mabutlarından hiç mi hiç iltifat görmemesine rağmen. Buraları okuyunca hani Tufeyli ile ilgili böyle sanki bireysel bir tarafı da var ama onun böyle tematik, toplumsal, sosyolojik tarafını hani soyutlaştırıp yani evet şu kişiye yazmış diyebileceğiniz bir taraf olduğu gibi genelde yazarken bir kişiyi hedef alsa bile onun özelliklerini öne e, işte diyelim ki süzüp o özellikleri merkeze alıp yazdığı zaman başka zamanlarda da böyle bir şeye anlamlı hale gelmesine sebep oluyor. Kim bilir, belki de meselelerimiz etrafında kenetlenip kendi meselelerimiz, işte Namı Celli Muhammed'i şu bu gibi kendi meselelerimiz etrafında kenetlenip kendi dünyamızı kuracağımız, kendi siyasetimizi belirleyeceğimiz ana kadar da bu böyle sürüp gidecektir diyor Tufeylî yazısı da Fethullah Gülen Hoca Efendi Kasım bin dokuz yüz seksen ikide Sızıntı dergisine. Şimdi metin neyden bahsediyor deyince metin böyle Tufeylî kavramının etrafında e, özellikle kendi düşüncelerine güvenmeyen ama başkalarının görüşlerine ve ideallerine dayanan, kendi düşüncelerini oluşturamayan, kendi kendisi için düşünemeyen, başkalarını taklit ederek yaşayan insanları eleştiriyor. Tufeylî bu manada sürekli başkalarının fikirlerini takip, yani Tufeyliler, fikren Tufeyliler başkalarının fikirlerini takip ederler ve kendi kimliklerini bulmakta zorlanırlar. Metin, yani yazıda böyle Tufeylilerin hem bireye zarar veren bir taraf var hem de özellikle liderlik rolü üstlendikleri zaman topluma da zarar verdiklerini anlatıyor. Onları da yanlış yönlendirdiklerini ve kötüye götürdüklerini anlatıyor. Ayrıca böyle Tufeylilerin toplumu devamlı değişen gündemlerle aldatmaya çalıştıklarını falan ve tutarsız olmalarından bahsediyor. Şimdi metinde kim konuşuyor dersek böyle Tufeylilerin zararları hakkında kendi takipçilerini uyarıp e, insanları duygu ve düşüncelerini tutarlı olmayı öğütlüyor. Ayrıca böyle Tufeylilerin özellikle toplumsal liderlik rollerine geldiği zaman kendi fikirlerinin yüzeysel, yüzeyselliğinden ötürü başkalarına da çok ciddi zarar verebileceklerinden, onları da yanlışlara götürebileceklerinden bahsediyor. O yüzden hani bir bireysel, e, düşünsel manada bir bağımsızlık kazanmaya çağırıyor. E, yani sen hem tufeyli olma hem de tufeyli olan liderlerin peşinde gitme. E, kendin için düşün, kendin için karar ver diyor. Metnin muhatabı kim derseniz hani böyle e, toplumda böyle başkalarının düşüncelerine dayalı olarak kimliğini inşa eden, başkaları ne derse onun peşine giden insanları hedefleyip bir manada kendi e, kendi kendileri olmaya çağırıyor. Yani cemaatini diyelim, hani Sızıntı Dergisi cemaatini tufeyli olmaktan alıkoymaya çalışan, başkalarının duygu ve düşüncelerinin peşinde ko- koşmaktan alıkoymaya çalıştığını söyleyebiliriz. Metnin duygusu ve hissiyatı nedir diyecek olursanız metinde şöyle özellikle ilk başlarda ve sonlara doğru çok ağır bir eleştiri ve uyarı hissi var. Oralarda böyle çok kişiselleştiğini falan düşünüyoruz. Yani o başkalarının düşünce ve ideallerini taklit etme meselesini çok büyük bir rahatsızlık duyuyor yazar. O manada bu tür insanlardan ve bu tür insanların topluma verdiği zararlardan ciddi bir uyarı var. Bir manada böyle duygusal açıdan öfke, biraz hayal kırıklığı, yani niye böyle yapıyorsun, böyle yapmaman lazım şeklinde bir şeyi de var. O bireysel olarak konuştuğu yerlerde gerçekten etkileyici bir e, yani hayal kırıklığı ve keşke böyle yapmasan gibi bir şey var.
Metni kime yazdı dersek, yani Türkiye'de özellikle e, darbe sonrası, e, önceki yazıları hatırlarsanız hani garipler, işte yolda kalanlar da vardı filan, ölümsüz ruhlar, buhran ve gerilim gibi yazıları hatırlarsanız böyle e, darbe sonrası sosyal hayatın yeniden kurulmaya başladığı, cemaatin çeşitli sarsıntılardan geçtiği dönemde e, takipçileri arasında hani kör bir taklitçiliğin önünü kesmek için, böyle kriz dönemlerinde insan önüne ne gelirse takip edebilir. E, daha bilinçli olmaları için, e, bir Tufeylînin peşine düşmemeleri için yaz, yazmış gibi gözüküyor. Hangi kavramlar öne çıkıyor diye soracak olursak, metinde en çok Tufeylî, taklit, parazit, e, başkaları veya başkalarının taklidi neyse, neyse, düşünce, kimlik, toplum, zarar, fikir ve idealler gibi kelimeler öne çıkıyor. Dikkat ettiyseniz bu çerçevede biraz başkalarının fikirlerini taklit etme, başkalarını e, gibi olma, başkaları gibi yaşama meselelerini eleştirdiğini görüyoruz. Metin neyi söylemiyor? Metin hani tam olarak Tufeyli'den kastettiği bir kişi midir? Yani uyarmaya çalıştığı o zaman güncel bir hadise midir? Yoksa her zaman aynı mesele söz konusu olabilir mi gibi şeylerden bahsetmiyor. Yani bazı şeyleri açık açık söylemiyor. O manada yine okurun kendisinin düşünmesini istiyor, ona göre şey yapıyor. Metnin öncesinde neler olduğunu biraz konuştuk. Metnin öncesinde yine dediğimiz gibi bin dokuz yüz seksen yılında ortaya çıkan darbe sonrası sıkı yönetimin devam ettiği, henüz sivil hayata geçilmediği bir dönemde e, cemaatin de kendi içerisinde çeşitli sıkıntılar yaşadığı e, ve yeniden var olmaya çalıştığı günlerde kaleme alınmış bir yazı diye düşünüyoruz. Ee, bunun haricinde metinde böyle nazzamların, yani Ömerleri bırakıp nazzamların peşine gitme, e, böyle itikadi bir e, şey, e, yani itikadi olarak kendi düşüncesine aykırı bir şeyin peşine gitmeyi bahsediyor. Ama bir yerde de fıkhi olarak da hani Şia, hani Sünni Şia, en Sünni yoldan en Şia yola sapma, İslami İslam içerisinde bir şey olması açısından, yoksa bir yani kafirlik gibi değil de hani e, farkında olmadan farkında olmadığı düşünceleri takip etme gibi şeylere konusuna uyarıyor. Evet, e, Sızıntı Dergisi Kasım bin dokuz yüz seksen iki başyazısı olan Tufeyli'yi böylece okumuş olduk. kırk altıncı sayıda böyle bitti. Ee, özellikle o dönemi hatırlayanlar bu Tufeyli yazısının yazıldığı dönemde Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin kimleri hedeflemiş olabileceğine dair yorum kısmına yazarsanız biz de istifade ederiz. Ee, ayrıca sizin aklınıza gelen yorumları da yazabilirsiniz. Bu şekilde seriye katkıda bulunmuş olursunuz. Destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere. İyi günler.